Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz One Kral kanalına hoş geldiniz. Bugün size yeni bir video izleyerek para kazanma uygulaması Videoix uygulamasını tanıtacağım. Ben de daha yeni başladım. Hani para ödüyorlar mı ödemiyorlar mı ben de bilmiyorum. Ama ileriki zamanlarda video ödeme kanıtlı bir şekilde yani verirlerse yükleyeceğiz tabii ki de. Çekerim. Bu arada Papara kartınızın olması lazım bu uygulamadan para almak için. Normal banka hesapları olmuyor. Keşke olsaydı benim de işime gelirdi ama Papara'da 5 TL bir şey çıkartırız. Sorun değil. Yeter ki uygulama ödeme yapsın. Kanalımıza abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Önceden çektiğim GTA San Andreas mobil telefona nasıl indirilir videosu da var. Onu da izlemeyi unutmazsanız sevinirim. Ve istediğiniz bir oyun varsa onu da yorumlarda belirtin. PES yamaları falan olur, onları da hallederiz. Yeter ki siz isteyin. Şimdi geçelim uygulamamıza. Uygulamamızın adı Videoix. Bunu zaten söylemiştim. Nasıl kayıt olunur? Onu bir göstereyim, uygulamayı tanıtayım size. Kullanıcı adı, mail adresiniz, şifre, şehir, cinsiyet falan filan. Bunları girdikten sonra kaydolabilirsiniz. Ben bir giriş yapayım. Size tanıtayım hemen. Evet, giriş yaptım arkadaşlar. Tekrardan göstereyim. One Kral kanalına abone olmayı unutmayın. Şimdi nasıl para kazanıyoruz? Ben 1250 kazandım. Ne yapıyoruz? Şimdi bu videoları izliyoruz. Mesela bir tane video varmış. Ben izleye izleye bitirdim videoları. Buraya yükleniyor güncel olarak. Mesela bu videoyu izliyoruz, değil mi? İzleyelim. Her 15 saniye bir kredi kazanıyorsunuz. 15 kredi. Mesela bakın şu an 1723 kredimiz var.
Sabah ailem ile birlikte güzel bir kahvaltı yaptım.
Bunu videonun sesini
Üzerimi değiştirdim. Bilgisayarın başına geçip 2-3 saat kadar takıldım.
1723 kredimiz var. Şunu şöyle durdurayım.
Sıkılınca
Bu 10.000 kredi 1 TL ediyor. 10.000 tanesi 1 TL. Bunu da belirtmiş olayım. Yani şöyle izliyorsunuz. Mesela ben 15 saniye izledim şimdi. Çıkayım. Yani esas da göstermek için videoyu uzatmayalım. Bakın 15 eklendi. Sonra böyle videolar güncel olarak yükleniyor ama şu an herhalde video kalmadı. Şöyle buralardan krediyi TL'ye çevir diyorsunuz. Şuradaki sarı olan jetonlara giriyorsunuz. Parayı çeviriyorsunuz. Ben şu ana kadar çevirdim. Şöyle gördüğünüz gibi.
Yani abone olmayı, takip etmeyi tabii ki de unutmayın. Gene söyleyeyim. One Kral kanalı. Referans numaramı yazarım altta. İsterseniz bana referans olup girebilirsiniz. Sevindirirsiniz. Yani bu videoyu ilerek anlatacağım bu kadar. Ödeme yaparlarsa tabii ki de size söyleyeceğim. Video kanıt videosu da atarım. Kendinize iyi bakın. İyi günler. İyi çalışmalar diyeyim hepinize. Şuraya referans linkimi de videonun altına bırakacağım. Takip ederseniz sevinirim. Hepinize iyi günler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.